Anne, yeni aldığım üstüm nerede? Yarın onu giyeceğim. Yeni aldığım üstü giyeceğim. Anne nerede? Bulamıyorum anne. Ben onu giyecektim.
Nereye koyduysan orada İkra. Nereye koyduysan oraya bak. Zaten sağa sola atıyorsun sonra bulamıyorsun. Yerine koysan bulursun.
Ya kirlideyse yıka. Başka hiç kıyafetim yok ya giyecek. Anne onu yıka, başka kıyafetim yok giyecek. Ben yarın ne giyeceğim? Anne kirlideyse yıka anne.
Sanki başka kıyafetin yok başka giyecek değil mi? Koktu üstünde o. Bir sürü kıyafetin var. Giy birini. Allah Allah. Babası kılıklı ya. Üstünde koktu ya. Giydi mi de çıkartmak bilmiyor ya. O odandaki tüm kıyafetleri vereceğim başkasına. Giyme o zaman. Yıka yıka bitmiyor bu çamaşırlar. Yıka yıka bitmedi.